Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere bir video çekmiştim. Roblox hesabım banlandı hakkında bir video çekmiştim. Evet, bu videoda benim kendimin neden banlandığını, aslında banlanmamın sebebinin onun olduğunu olmadığını öğrendim. Ve banlanma sebebimi bu videoda açıklayacağım. Arkadaşlar, öncelikle banlanan hesabımı göstermek gerekirse arkadaşlar, banlanan hesabım bu şekilde. Bu hesabım benim ban yedi. Yani bu hesabım ban yedi arkadaşlar. Ve şimdi asıl gelelim kanıtlara. Ve gördüğünüz gibi şu anda tıkladım. Yan sayfa yükleniyor. Ha, yüklendi. Ve bu şekilde arkadaşlar. Bu siteye girdiğinizde Roblox'unuz bu arada soru işareti oluyor. Ve bu site bu şekilde. Yani arkadaşlar, bunu tıkladığınız anda yani banlandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani neden banlandı? Evet, sonunda video atıyorum. Neden banlandı? Onun bilgisi PC format attık abi. Yani geçmiş olsun. FC gitti, işi bitti yani. Gelirsek arkadaşlar, bir kıyafet yapma konuya varmış. Kıyafet yüzünden 3 gün ban yemişim. Ama asıl banlanma sebebim arkadaşlar, banlanma sebebim bugün açıklandı. Ve mesaj kısmı var biliyorsunuz, mesaj kısmı. Yani mesaj kısmında onu size göstermiş olayım. Bakın şurası mesajı, 142 mesaj var. O arkadaşlar oradan bana Roblox tarafından yazıldı işte ban yeme sebebiniz bu işte diye. Sonra işte gösteremeyeceğim çünkü yanına Roblox şifremi bırakmışlar. Hesabına geri girebilirsin falan tarzı gibi bir bırakmışlar. Tarz diye bırakmışlar arkadaşlar. Roblox hesabını işte açma pini, Roblox hesabının yeni şifresi vesaire. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Şimdilik sansürle de uğraşamam. Arkadaşlar, banlanma sebebime gelirsek. Abi bildiğiniz üzere biz çok fazla Robux veriyoruz. Ve bunun scam olduğunu anlatılıyor. Bundan bahsetmiştim ama bunlar değilmiş abi. Asıl mesele arkadaşlar hacker olduğundanmış. Yani what dedim abi, bu nasıl bir hackerlık yani. SS'leri göstermişler. Abi bak, benim klanıma biri girmiş. Bak Urs Pro 0, hani abi display diye güncelleme geldi ya. Oradan nickname'sini Urs Pro 08 yapmış. Gelmiş Urs Pro 08 yapmış. Sonra işte böyle bir hack olayı falan yapmış. Roblox bunu tabi anlamamış. İşte sonra işte 1000 Robux vererek kullanıcı adını benimle aynı yapmış. Roblox bak, buradan sana sesleniyorum. Zaten mesaj kısmından da sana yazacağım. Bak Roblox, bunu düzeltmeni istiyorum. Yani isim değiştirdiğinde başlangıçtaki gibi bu isim zaten kullanılıyor. Yazısı çıksın abi. Yani artık yeni name'lerde de öyle bir şey olsun yani, lütfen yani.
Ve benim kostümümü full almış abi. Yani kopyalamış. Şimdi Roblox adını sizlere veremeyeceğim. Çünkü o adam ban yedi zaten abi. <laughs> Adam zaten ban yedi abi. Gösteremiyorum da. Arkadaşlar o yüzden benimle hiçbir ilgisi yokmuş. Hesabımı açtılar. Sonunda açacaklar. Açmadılar da yani açacaklarını söylüyorlar ve birkaç sonra açarlar diye düşünüyorum. Uğur Pro 08 hesabım zaten banlıydı arkadaşlar. Video atmamın sebebi buydu. Ve benim yan hesabım olduğu anlaşıldı. Bak o aks göstereyim. Şu aks şey var. Bu var. Bu hesabımın olduğu anlaşıldı. Sonra o hesabıma da ban atıldı. Ben neden what dedim, yani niye ban atıyorsunuz kardeşim yani dedim. Sonra işte vesaire anlattığım gibi oldu olay. Hayır, o hesabımın ne suçu vardı ben onu anlamadım arkadaşlar. Bunu da açıklarlar yakında diye söylüyorum. Sizi haberdar edeceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin bu ara. Bu arada 89 abone olduk. Abonelerimiz düştü. Kusura bakmayın, sizi böyle biraz kuruttum abi. Düzenli video gelecek dersem gelemeyecek bilmiyorum. Yani gelebilir de gelmeyebilir de. Ama yarın saat 11'de video gelecek. 12'de 13'te falan gelebilir bilmiyorum. Aga pardon, yarın 2'de falan 3'te falan gelecek abi. Çünkü 3'te gelmesi lazım. Yarın sabah 3'te gelecek. Ve akşam saat 8'e, akşam saat 19, lan konuşamadım. Akşam saat 19.00'da bu ara Nono Live'a ve The Live'da canlı yayın yapacağız. Buraya katılmayı unutmayın. The Live'da veya Nono Live'da canlı yayın yapacağız. Siz bir şekilde zaten Roblox biliyorsunuzdur. The Live canlı yayınları eskiden beni takip edenler biliyordur. Ben aslında bir yayıncıyım, yani yayın yapıyordum. Sonra işte YouTube'a başla falan dediler. Sonra işte YouTube'a başladım abi. Zaten bilenler bilir, eski takipçiler bilir abi. Hatta yine de vermiş olayım. Reis. Bakın bu arada Reis, Pink Reis abi. Pardon, Red Reis. Red Reis yazarak bulabilirsiniz bu arada gençler. Benim ID'mi vermeyeceğim yani. ID çok uzun çünkü. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu ara Robux çekilişleri kısa süre gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz ya da görmediğiniz üzere 3K Robux'um vardı. En sonki videoya. Hatta arkadaşlar nasıl ban yedim onu da göstereyim. Bakın RBLX Trade sitesine giriyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra buraya search kısmı var. Filminize banlanan hesabı Roblox adına giriyorsunuz. Ve bakın ban yemiş. Ve buna tıkladığınızda bakın terminated yasaklandı yani. Göstereyim sizlere de Türkçesini. Oyunun feshedildi. Yani yasaklandı. Ve bakın 3 ay önce çevrim içi olmuş. Değer bakın hesabın değeri ya Abi hesabın değeri tam tamına 5210 değerinde. Yani 10.000 değerin üzerinden bu kadar. Ve peki benim envanter geçmişime gelirsiniz abi. Ve gördüğünüz gibi bakın bu kadar şeyler almışım. Yani özelden almışım. 6 ay önce almışım. Bakın 8 ay, 9 ay. Bakın 9 ay önce 9. Bunlardan ban yemişim. Bakın bunun sonlandırılmış olanlardan ban yemişim. Ve bu kadar Robux. Abi bakın. Bu kadar Robux vermişiz. Bak sizlere bu kadar Robux vermişiz. Sonra Robux'lar feshedilmiş. Yani sonlandırılmış, yani atılamamış abi. Atılmış bir gün sonra geri gelmiş. Geri vermişler ama benim hesabım banlandığı için Robux o hesapta kilitli kaldı. Yani abi ne diyeceğim bilmiyorum. Gerçekten güzel bir hesap özlüyorum. Ya diyecek çok bir şeyim yok. Bu oyunda benim de abi. Bak bu oyunda bizim de göstereyim. Ve arkadaşlar oyunumuz buydu. Aga be, duygulandım. Oğlum 4-5 milyona gidecek. Ya ben 5 milyonlar geçmeden önce dedim ki hesabım kapatılırsa ben ne diyeyim daha dedim abi, kapandı ya. Aga be. Fake değil abi. Fake değil. Siz de bakabilirsiniz. Lonely Hangout yazarak bakın hesap banlanmış bir hesap ya. Aga be. Neyse 6000 almış. Burada ben de like atayım ki kendi oyunuma like atayım ki böyle bağışım etli olsun abi. Abi şu tipimi özledim ya. Neyse abi ben bu videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bunu sen istedin Roblox.